Ve otizm günümüzde en yaygın rastlanan nörolojik bozukluk olarak biliniyor. seksen sekizde bir gibi yüksek bir oranda görülme sıklığına sahip olsa da birçoğumuz otizmin henüz farkında bile değiliz. İşte bu sebeple Birleşmiş Milletler iki bin sekiz yılında aldığı bir kararla iki Nisan'ı tüm dünyada otizm farkındalık günü olarak ilan etti. iki Nisan'da başlayan Otizm Farkındalık Ayı çerçevesinde tüm dünyada otizmle ilgili araştırmaların teşvik edilmesi ve bilinirliğin artırılarak erken teşhis ve tedavinin yaygınlaştırılması hedefleniyor. Bu konuyu konuşacağız ve şu anda da stüdyomuzda konuğumuz e, Tohum Otizm Vakfı Başkanı Mine Narin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Teşekkür ederim.
Ee, sizinle bu çok önemli konuyu konuşacağız. Bizi aydınlatın, daha da aydınlatın. Çünkü toplum olarak çok fazla bilincinde değiliz biz bu E, otizmin nasıl olduğunun ya da hani nasıl davranması gerek, nasıl davranmamız gerektiğini belki de çok fazla bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi e, kabaca ele aldığımızda sosyal çevreden biraz kopuk, e, çok fazla insanlarla iletişim halinde olmadıklarını biliyoruz ama sizden dinleyelim, otizm tam olarak nedir, belirtileri nelerdir?
Evet. O, otizm üç alanda esasında e, belirtiler gösteriyor. Bir kere öncelikle şunun e, farkında olmakta çok e, fayda var diye düşünüyorum. Otizmli çocukların fiziksel olarak diğer yaşıtlarından hiçbir farkları yok. Yani çocuk doğuyor, normal fiziksel gelişimini geliştiriyor. Anne karnında hiçbir şekilde otizm anlaşılmıyor. Ancak iki yaşına doğru geldiğinde, bir buçuk iki yaşlarında sosyalleşme, konuşma başladığı zaman davranışlarda farklılıklarla ortaya çıkan bir durum. Hangi davranışlar bunlar? Üç alandaki davranışlar. Birisi sosyal ilişkilerde güçlük. Sosyal ilişkilerde güçlük deyince mesela çocuk sanki orada değilmiş gibi davranıyor. Sanki başka bir dünyadaymış gibi. Hiçbir şeyle ilgilenmeden, ismi söylendiği zaman bakmadan, e, sosyalleşme arkadaşlarıyla sosyal, sosyalleşme yaşı geldiği zaman oyun oynama mesela, bunları tercih etmeyip hep tek başına kaldığı ortamları tercih edebiliyor. İletişimde güçlükleri oluyor bu çocukların. İletişim sorunları, davranış farklılıkları var. Ee, en önemli, en belirgin özelliği bunun, <clears throat> pardon, konuşmada e, gecikme, garip konuşma, e, söyleşileri devam ettirememe gibi e, belirtileri olabiliyor.
Bunları gördüğümüz zaman hani bir veli olarak
E, oraya geleceğim. Üçüncü şeye de bir değineyim müsaade ederseniz. E, üçüncüsü de e, sınırlı ilgi alanı.
Hı hı.
Yani belli bir şeyden çok ilgilenip başka hiçbir şeyle ilgilenmeme gibi, dönen bazı objelere fazla ilgi göstermek gibi, işte çırpınmak, kendi etrafında dönmek gibi bazı hareketler yapmak ve rutinlerine, yani düzenlerine aşırı bağımlılık. Şimdi bu, bu çocuklar e, Sosyal iletişim geliştirmekte çok büyük problemleri var. Oyuncaklarla bazen garip oynayabiliyorlar. Garip oynamak ne demek? Mesela bir çocuk arabayı alıp sürerek trafik oyunu oynarken bizim çocuklarımız bir arabayı ters çevirip saatlerce tekerleğini çevirebiliyor. Dönen objelere hayranlık duyuyor. Saatlerce çamaşır makinesi veya pervane seyreden çocuklar var. E, elini kolunu çırpabiliyor. Bunlar tabii her çocukta bir parça olan davranışlar olduğu için bir tek davranışı görünce anne babaların telaşlanmaması lazım. Üç alanda da belirtiler olduğu zaman, üç alanda da belirti olduğunu düşündükleri zaman da hiç vakit kaybetmeden bir e, çocuk psikiyatrına başvurmalarını e, öngörüyoruz. E, ilk belirtiler parmağıyla bir şey göstermiyorsa, sesine e, söylendiği zaman ismine bakmıyorsa, orada değilmiş gibi davranıyorsa, konuşmayı geç geliştiriyorsa ya da garip takıntılı konuşuyorsa. Konuşabilir ama mesela söylediklerinizi tekrarlar sadece. Kendisi bir sohbet başlatıp sürdüremez ve sosyal konuşmaya hiç girmez. Hep ihtiyaç bazında konuşur. Su ister. Ama anneciğim bugün çok güzelsin diye bir annesine gelip sarılması olmaz. Bunun gibi belirtilere özellikle genç anne babaların çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi fiziksel olarak hiçbir farkları yok diğer arkadaşlarından.
Peki bunun sebebi var mı? Bunun tabii çok araştırmaları yapılmıştır ama genetikten mi kaynaklanıyordur?
Birçok genle ilişkisi bu davranışların şöyle, yani otizm son elli yılda on misli arttı.
Ya da hamileyken bir şeye mi dikkat etmek ee, gerekiyor? Hı hı.
Yani biz bin çocukta bir, beş yüz çocukta bir derken bugün seksen sekiz çocukta birinde otizm spektrum bozukluğu e, bulunabiliyor.
Hı hı.
Bulunuyor daha doğrusu bütün dünyada. E, bunun tabii ki sebepleri, nedenleri üzerine çok büyük araştırmalar var. A B D'de müthiş bir bütçe ayrılıyor bunun araştırmalarına. Birçok genle ilgisi olduğu düşünüyor. Yani genetik araştırmalar yapılıyor. Bazılarıyla ilişkilendirildi. E, ama zannediyoruz ki otizmin bu kadar artmasının sebep, en büyük iki sebebi var. Bir, çevresel faktörler dediğiniz gibi bunlar mutlaka tetikliyor. Çünkü niye bu kadar çok artıyor? İkincisi, otizmi biz kırklı ellili senelerde bir e, zeka engeli veya çocukluk e, şizofrenisi zannederken bugün artık otizmin tanısını, e, otizmin ne olduğunu o kadar çok insan ve uzman biliyor ve takip ediyor ki ayırabiliyoruz. Eskiden belki öğrenme güçlüğü var, hiperaktif dediğimiz çocukların artık otistik olduğunu görebiliyoruz. Bu da tabii çok iyi bir gelişme.
Ee, peki dünyadaki görülme sıklığı ya da bu oran nedir? Dünyada yeryüzünde bulunan e, otizmli insan sayısı, oranı ve Türkiye'deki bu oran?
Türkiye'deki orana şöyle gelelim. E, Türkiye'de bu konuda yapılmış bir çalışma yoktu. Biz e, Sağlık Bakanlığımızla iki bin altı senesinde Tohum Otizm Vakfı Sağlık Bakanlığı işbirliğiyle Avrupa Birliği'nden bir destek alarak e, Türkiye'nin ilk otizm tarama projesini gerçekleştirdik. kırk altı bin çocuğumuzu beş ilde taradık. E, dünya ile ilişkisine, yani dünyadaki oranlarla yaklaşık aynı çıktı ve Sağlık Bakanlığı da bu konuya e, dikkatini verdi ve daha sonra da bazı projelere girdiler. Şu anda üzerinde çalışıyorlar. E, dünyada görülme sıklığı otizmin şu anda e, kabul edilen şu anda seksen sekiz çocukta bir. Eğer bunu biz kendi nüfusumuza adapte edersek şöyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü otizm renk, ırk hiçbir şey fark etmiyor. Yani her yerde dünyada aynı oranlarda gözüküyor.
Evet.
Türkiye'de de aynı oranda olduğunu farz, farz edersek sekiz yüz altmış bin yaklaşık birey, iki yüz seksen bin sıfır on sekiz yaş arası çocuğumuz var demektir. E, fakat e, bu otizmin tek bilinen tedavisi eğitim olmasına rağmen bu iki yüz seksen bin çocuktan bugün maalesef ülkemizde sadece yedi bin çocuk okula gidebiliyor ve eğitim alabiliyor. Yani herkesin çok farkında olması, çok destek vermesi, normal okullardaki yeterli çocukların anne babalarının da farkında olarak bu çocukların eğitimine katkıda bulunmak için sınıfta bir otistik çocuk olduğu zaman karşı çıkmamaları, öğretmenlerin kendi yeterliliklerini daha fazla uzmanlık alarak geliştirmeleri, o çocukların eğitim alıp örgün eğitim sistemi içinde eğitim alabilmelerini sağlamak için hepimizin desteğine ihtiyaç var. Biz S T K'ların çok çalışması gerekiyor. Tohum Otizm Vakfı gibi başka S T K'lar da var Türkiye'de. Bu konudaki S T K'ların desteklenmesini özellikle istiyoruz. Tohum Otizm Vakfı'nı desteklemek isteyen hayırseverlerimiz olursa tohum yazıp elli iki doksana mesaj atıp beş lira bize bağışta bulunabilirler. Bizim çalışmalarımız sadece e, savunu bazında değil. Yani bütün bu eksiklikleri, gerekli olan eğitim sistemlerini, Sağlık Bakanlığı'nda neler yapılması gerekiyor, Milli Eğitim Bakanlığımızın daha fazla neler yapması gerektiği konularında birçok çalışması var Tohum Otizm Vakfı'nın. Birçok projeye bugüne kadar imza attı ve bundan sonra da bu şekilde devam edecek. Ben özellikle size teşekkür etmek istiyorum bu ay içinde bize ve bu önemli konuya yer verdiğiniz için. Şimdi otizmin e, tedavisinden isterseniz biraz bahsedelim.
Peki tedavisinden tabii bahsedelim.
E, tedavi nedir? Bana çünkü herkesin en çok sorduğu, otizmin tedavisi var mı? Otizmden çıkan çocuk var mı? Evet var. E, otizmin bilinen, bilimsel ve etkililiği ispatlanmış tek tedavisi ve tek çaresi, çözümü öyle diyelim, Erken, yoğun, sürekli özel eğitim. Ve bu eğitim, erken tanı ve erken eğitim en önemli şey.
Erken tanı çok önemli.
Çünkü yüzde elli çocuğu biz topluma kazandırabiliyoruz. Otizm esasında engel grupları içinde en karmaşık olanı.
Hı hı.
Yani e, zihin engeli ve otizm biliyorsunuz gelişimsel yetersizlikler altındaki iki e, yetersizlik. Otizm çok karmaşık. Yani otizmli çocuklar istenmeyen davranış gösterebilir, sinir krizleri geçirebilir, yerlere kendini atabilir, e, tehlikeyi bilmez, sosyal davranmayı bilmez, üstünü başını giymeyi bilmez, e, tehlikenin önemini bilmez.
Beklenmedik bir anda
Yani çok karmaşık ve çok uzmanlık gerektiren bir konu. Birçok disiplini ilgilendiriyor. Ama tek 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 çaresi var. O da e, sıfır ile beş yaş arasında erken, yoğun, davranışçı yöntemle yaklaşık haftada kırk saate kadar özel eğitim almak. Haftada kırk saat eğitimi de ancak özel eğitim öğretmenleri ve evde anne babaların aynı eğitime devam etmesiyle verebiliyoruz. Böyle eğitim alan çocukların yüzde ellisi ya büyük gelişme gösteriyorlar, yüzde otuz kadarı da ergenlikte diğer arkadaşlarından hiçbir farkları kalmıyor. Yani otizmden tamamen çıkan çocuklar da var böyle eğitim görüldüğü zaman.
bu şekilde zaten eğitimle, erken tanıyla birlikte otizmli çocuklar, insanlar topluma kazandırılabilir diyorsunuz.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
E, Tohum Otizm Vakfı Başkanı Mine Narin.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ve nasıl güzel dans edilir, dansçılar nasıl yaşar, bir festivale nasıl hazırlanır? Rıdvan Akar'la Hayatın Tanığı bu hafta bir dans festivaline konuk oluyor. Dansın büyülü dünyasının kapılarını aralıyor.
Kimi için eğlence, kimi için sadece spor, kimileri içinse yaşam biçimi, hayata anlam katan bir tutku. Dans asırlardır farklı kültürlerden insanları birleştiren ortak bir dil. Rıdvan Akar'la Hayatın Tanığı.